Matematik olimpiyatlarında sorulabilecek en zor sorulardan bir tanesini çözmeye çalışalım. Xy artı 1 eşittir 2z, yz artı 1 eşittir 2x, x artı 1 eşittir 2 olarak verilmiş. Bizden tüm x, y, z değerleri isteniyor. Şimdi burada birinci ve ikinci denklemlerden problemimizi çözmeye çalışalım. Birinci denklemden ikinci denklemi çıkaralım. Xy artı 1 eksi yz artı 1 taraf tarafa çıkarıyorum. 2z eksi 2x olur. Parantezleri açalım. Xy eksi yz kalır. Eşittir. 2 parantezinde z eksi x yazabilirim. Sol tarafta y parantezini alalım. X eksi z eksi 2 z eksi x yazabiliriz. Eşittir 0 olur. Parantezlerin içlerinin aynı olması için şunu yapabilirim. Parantezin önündeki işareti değiştirelim. Buradan y parantezinde x eksi z artı 2 parantezinde x eksi z eşittir 0 olur. Şimdi parantezlerin içleri aynı oldu. X eksi z ortak çarpan parantezine alarak y artı 2 yazabilirim. Y artı 2 eşittir 0 olur. Her bir çarpanı ayrı ayrı 0'a eşitleyelim. Buradan x eşittir z gelecek. Y eşittir eksi 2 gelecek. Şimdi x eşittir z ve y eşittir eksi 2 ifadelerini verilen denklemlerde sırasıyla yerine yazarak bulabileceğimiz tüm x, y, z değerlerini bulmaya çalışalım. Ben önce y eşittir eksi 2'yi kullanayım. Bilinen değer y eşittir eksi 2 için diyelim. Sırayla verilen denklemde y gördüğüm her yere eksi 2 yazıyorum. Buradan eksi 2x olur. Eksi 2x artı 1 eşittir 2z bulabilirim. Y gördüğüm yere eksi 2 yazıyordum. Eksi 2z artı 1 eşittir 2x. Yine xz artı 1 eşittir eksi 4 olur. Bu denklemde z'yi çekelim. Burada yerine yazalım. X'i bulalım. Her tarafı 2'ye bölelim. Eksi 2x bölü 2 artı 1 bölü 2 eşittir z olur. Burada 2'ler gider. Eksi x kalır. Z gördüğüm yere yazalım. X parantezinde eksi x artı 1 bölü 2 artı 1 eşittir eksi 4. Bu ifadeden x'i bulabiliriz. Şimdi x'i içeri dağıtalım. Eksi x kare artı x bölü 2 eksi 4'ü içeri alalım. Artı 5 eşittir 0 olur. İfadeyi rasyonellikten kurtaralım. Her tarafı 2 ile çarpalım. Eksi 2x kare artı x artı 10 eşittir 0 olur. Son olarak her tarafı eksiyle çarpalım. X karenin öndeki ifadenin işareti pozitif olsun. 2x kare eksi x eksi 10 eşittir 0 şeklinde ikinci dereceden bir bilinmeli denklem bulmuş olduk. Şimdi bu denklemimizin köklerini bulmaya çalışalım. 2x kare Eksi x eksi 10 eşittir 0 yazdım. Buradan hemen 2x'e x alalım. Çarpanlarımızı bulmaya çalışalım. Eksi 10'u verecek değerler eksi 5. Buraya da 2 alabilirim. İçler dışlar çarpımı yaptık. 4x eksi 5x ortadaki değerimizi veriyor. Dolayısıyla 2x eksi 5 x artı 2 eşittir 0 yazabiliriz. Her bir çarpanı yine 0'a eşitlediğimiz zaman x eşittir 5 bölü 2, benzer şekilde x eşittir eksi 2 ifadelerini elde ederiz. Şimdi sorumuz biraz daha güzelleşti. Ben burada şimdi x eşittir 5 bölü 2 ifadesini denklemde yerine yazayım. Hangi denklemde yazalım? Burada yerine yazalım. Buradan da bir z değeri bulmaya çalışalım. Artık ben sırayla verilen değerleri yerine yazayım. Üçüncü denklemde x gördüğümüz yere 5 bölü 2 yazalım. Xz artı 1 eşittir 2y ifadesinde 5 bölü 2 z artı 1 eşittir 2y demiştik. Yerine değeri kaçtı? Eksi 2. Buradan da çarptık. Eksi 4 olur. 5z bölü 2 eşittir eksi 5 olur. 5 birbirini götürür. Z'nin değeri buradan eksi 2 gelir. İşte buradaki bulduğumuz z değeriyle ilk sıralı üçlümüzü bulmuş olduk. X, Y, Z değerlerimizi sırasıyla yazabilirim. X için kaçı kullandım burada? 5 bölü 2'yi kullandım. 5 bölü 2. Y değerimiz eksi 2 idi. Eksi 2 için problemi çözmüştüm. Sonra bulduğumuz z değeri yine eksi 2 oldu. Bu birinci bulduğumuz x, y, z sıralı üçlüsü olmuş oldu. Şimdi yeniden problemimize bakalım. Xz artı 1 eşittir 2y ifadesinde x yerine bu sefer de eksi 2 yazıyorum. Eksi 2z artı 1 eşittir 2y'den eksi 4 elde ederiz. Eksi 2z eşittir eksi 5 olur. Z eşittir 5 bölü 2 elde ederiz. Şimdi ikinci sıralı üçlümüzü de yazabiliriz. X, Y, Z artık belli oldu. X'in değeri eksi 2, Y'nin değeri eksi 2. Zaten eksi 2 için yapıyordum. Son olarak Z için de 5 bölü 2 buldum. 5 bölü 2. Evet, bu da bulmuş olduğumuz ikinci sıralı üçlümüz oldu. Bakalım başka sıralı üçlerimizi bulabilir miyiz? Şimdi problemimize dikkat edersek ben y eşittir eksi 2 için iki tane sıralı üçlü buldum. Şimdi x eşittir z'yi kullanacağım. X eşittir z için. X eşittir z için diyelim. Buradan da muhtemelen iki tane ifade bulacağım. X, y artı 1, x, y artı 1 eşittir 2x.
Xy artı 1 eşittir. Artık x eşittir z ifadesini kullanıyorum. Yine denklemde sırasıyla yerine yazayım. 2x olur. Bu üçüncü denklemde z yerine x yazdığım zaman yine x kare artı 1 eşittir 2y olur. Şimdi bu denklemlerde problemi çözebiliriz. Bulduğumuz bu x kare artı 1 eşittir 2y ifadesinden xy artı 1 eşittir 2x ifadesini çıkaralım. X kare artı 1 taraf tarafa çıkarıyorum. Eksi xy artı 1 eşittir 2y eksi 2x elde ederiz. Burada parantezleri kaldıralım. X kare eksi xy eşittir 2 parantezinde y eksi x olur. X parantezini alalım. X eksi y eksi 2 içeri alalım. Y eksi x eşittir 0 olur. Yine dikkat ediyoruz. X eksi y, y eksi x parantezlerin içlerinin aynı olması için buradaki ifadenin işaretini değiştirelim. X eksi y artı 2 parantezinde x eksi y eşittir 0 yazabilirim. X eksi y ortak çarpan parantezini kullanalım. Buradan da x artı 2 eşittir 0 elde ederiz. Her bir ifadeyi ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimiz zaman x eşittir y gelecek. X eşittir y gelecek. Buradan da x eşittir eksi 2 gelecek. Şimdi x eşittir z eşittir eksi 2'yi kullanalım. X eşittir z. Zaten x eşittir z burada vardı. X'in bir değerini ne buldum? Eksi 2 buldum. X eşittir z eşittir eksi 2 kullanabilirim. Buradan hemen x kare artı 1 eşittir 2y ifadesine bakalım. X gördüğümüz yere eksi 2 yazabilirim. Eksi 2'nin karesi artı 1 eşittir. Buradan bir tane y değeri bulalım. 5 eşittir 2y olur. 5 bölü 2 eşittir y olur. Evet. X belli, Z belli, Y'yi de buldum. Şimdi üçüncü sıralı ikilimizi yazıyorum. Sıralı üçlümüzü yazıyorum. X, Y, Z. Evet, X'in değeri eksi 2. Y'nin değeri 5 bölü 2. Son olarak Z'nin değeri eksi 2. Bu da bizim bulduğumuz üçüncü sıralı üçlümüz olsun. Son olarak bir tane kaldı. Artık ben burada biliyorum ki X, Y, Z birbirine eşittir. Madem ki X, Y, Z birbirine eşittir. X eşittir, Y eşittir, Z eşitliğini kullanalım. Şimdi x kare yazalım hemen. X kare artı 1 eşittir 2y'den. Şimdi x kare artı 1 eşittir. Y yerine x yazıyorum. Buradan 2x yazabilirim. 2x'i içeri alalım. X kare eksi 2x artı 1 eşittir 0 olur. Bu ifade x eksi 1'in parantez karesinin açılımıdır. Burayı sıfıra eşitlediğim zaman x eşittir 1 olur.
X eşittir y eşittir z idi. X eşittir 1 ise y ve z'nin değeri de 1 olur. Son üçlümüzde yazalım. X, y, z eşittir 1,1 1 olur. Bu şekilde 4 tane bizden istenen x, y, z ifadesi bulmuş oluruz.